Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Şimdiki videomuz arkadaşlar görmesi çok zor olan bir polinom sorusu seçtim. Sorumuz Karekök Zoru Bankası kitabından, T Y T A Y T Zoru Bankası kitabından. Soruda ner-, neredeyse arkadaşlar soruda hiçbir şey vermemiş ama çok şey istiyor. O tarzda bir soru. Şimdi bu tarzda sorulara yaklaşımımız nasıl olacak arkadaşlar? Şimdi bakın. Soruyu okuyalım. Bir P X polinomu için P dört eşittir on beş ve P on eşittir K olduğu verilmektedir. P X polinomunun katsayılarının birer tam sayı olduğunu bilindiğine göre K aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar ben geçenlerde size bir taktik vermiştim. O taktikle bu soruyu çözebiliriz. Ama ben o taktikle bu soruyu çözmeyeceğim. Şimdi bakın başka bir yol kullanacağım. Ee, şimdi o taktikle çözdüğüm soruyu da yorum, linkini yorumlarda sabitleyeceğim. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz başka bir şeye odaklanalım. Bakın P X polinomunun ben bir kere derecesini bilmiyorum. Derecesini bilmediğim için ama yine de oluşturmak istesem polinomu nasıl oluştururum? P X eşittir. Bakın şuna göre oluşturacağım. dört yazdığımda on beşi verecek şekilde x eksi dört çarpı bx diyelim arkadaşlar. Artı on beş. Bakın dört yazdığımda P dört eşittir on beşi sağladı. P X böyle bir polinom olsun. Şimdi şuraya geldim. Katsayıları birer tam sayıysa ne olur arkadaşlar? Eğer katsayıları tam sayıysa sen x gördüğün yere tam sayı yazarsan arkadaşlar ne olur? Sonucumuz da tam sayı olmak zorundadır deriz. Yani ben burada x gördüğüm yere mesela on demiş ya, on yazsam on tam sayı olduğu için P on eşittir altı çarpı ne gelir arkadaşlar? B on artı on beş geldi. Okey miyiz? Şimdi bakın P X tam sayıysa katsayıları da tam sayı ol, e, konuşamadım. P X'in katsayıları tam sayıysa yani P on tam sayı olmak zorundadır. O zaman B on da tam sayı olmak zorundadır. Doğru muyuz arkadaşlar? Yoksa hiçbir şekilde P on tam sayı gelmez. Demek ki ben burada neyi öğrendim? B onun tam sayı olduğunu öğrendim. Yani B on M gibi bir tam sayı olsa altı M artı on beşe eşit gelir mi arkadaşlar? altı M artı on beşe eşit gelir mi? Ne eşit gelir? P on. E, P onun da arkadaşlar ne olduğunu söylemiş? K olduğunu söylemiş. Şimdi K ne olabilir diyor. Artık olabilir dediği için değer vermeye başlayacaksınız. M gördüğünüz yere mesela sıfır verseniz on beş olur. Şıklarda var mı? Yok. bir versek yirmi bir olur. Şıklarda var mı? Yok. iki versek on iki, on beş daha yirmi yedi olur. Şıklarda var mı? Var. O zaman arkadaşlar bakın gördünüz mü? Sorumuzun doğru cevabı da ne geldi? D seçeneği geldi. Gerçekten güzel, kısa bir e, çözüm oldu. Çünkü bunu görmek biraz zordu. Önemli olan zoru görebilmektir arkadaşlar. Umarım bu seviyeye, bu kıvama gelirsiniz sene sonuna kadar. Biliyorum bunu görmek gerçekten zor ama geliştiğinizi de hissedebiliyorum arkadaşlar. Yorumlarda görüyorum. Yaptığınız çözümleri de okuyorum. Gerçekten yani büyük gelişme kat et-, kat ettiniz sene başından beri. Umarım böyle devam edersiniz diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.